Merhaba arkadaşlar, Kübra'nın Mutfağı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere sadece on dakika içerisinde hazırlayıp buzdolabına koyabileceğiniz, yapım aşaması çok kolay, kalıpsız, sadece tencere ile hazırlayabileceğiniz harika bir tatlı tarifim var. Bu tarifimi denemenizi şiddetle tavsiye ederim. Gerçekten çok lezzetli ve çok kolay bir tatlı tarifi. İsterseniz hemen tatlımızın yapımına geçelim. İlk olarak irmikli muhallebimizi hazırlıyoruz. Bunun için uygun bir tenceremin içerisine bir su bardağı şeker ve bir su bardağı dolusu irmiğimi alıyorum. Son olarak üzerine üç yemek kaşığı kakaomu da ekledikten sonra kuru malzemelerimi güzel bir şekilde karıştırıyorum. Tarifimde kullanmış olduğum su bardağı ölçüm iki yüz milim, klasik su bardağı. Kuru malzemelerimizi karıştırdıktan sonra içerisine bir litre sütümüzü ilave edelim. Aynı şekilde karıştırmaya devam edelim. Daha sonra ocağımızın altını açalım ve orta ateşte sürekli karıştırarak kaynayıp koyulaşana kadar pişirelim. İrmikli muhallebiler kaynadıktan sonra bir iki dakika içerisinde koyulaşıyor arkadaşlar. Koyulaşmasını bekleyelim karıştırarak. Gördüğünüz gibi kaynadı ve koyulaşmaya başladı. Bu aşamadan sonra içerisine bir paket şekerli vanilimi ilave ediyorum ve aynı şekilde karıştırıyorum. Daha sonra ocağımın altını kapatıyorum. Hazırlamış olduğum irmikli muhallebimi daha kolay karıştırabilmek için bu şekilde bir uygun kabımın içerisine boşaltıyorum. Daha sonra küçük küçük doğramış olduğum kedi dili bisküvilerimi tatlımın içerisine ilave ediyorum. Tarifim için toplamda on beş on altı adet kedi dili bisküvi kullandım. Kullanmış olduğunuz bisküvi tamamen sizlere kalmış arkadaşlar. Petibör bisküvi veya farklı bisküvileriyle de kullanıp hazırlayabilirsiniz. Güzel bir şekilde spatula ile karıştırıyorum. Bu arada bir kenarda da tenceremi hazırladım. Tenceremin içerisine streç filmimi güzel bir şekilde kapladım ve hazırlamış olduğum tatlımın hepsini tenceremin içerisine ilave ediyorum. Tenceremin içerisine ilave ederken bu şekilde bastırarak koydum arkadaşlar. Aralarında boşluk kalmaması için. Sizlere de o şekilde yapmanızı tavsiye ederim. İsterseniz benim gibi bu şekilde tencerede, isterseniz borcamda hazırlayabilirsiniz. Tatlımın hepsini tenceremin içerisine bu şekilde koyuyorum ve üzerini düzeltiyorum. Daha sonra ılıması için bekliyorum. Ilıdıktan sonra streç filmimin kenarlarını üst kısmına kapatıyorum ve buzdolabıma koyuyorum. Buzdolabımda en az iki saat kadar dinlendiriyorum. Eğer vaktiniz varsa tatlınızı bir gece boyunca da buzdolabınızda dinlendirebilirsiniz.
Buzdolabından çıkarmaya yakın çikolata sosumu hazırlama işlemine geçiyorum. Bunun için uygun bir tavamın içerisine bir yemek kaşığı kakao, bir yemek kaşığı nişasta ve üç dört yemek kaşığı şekerimi alıyorum. Kuru malzemelerimi güzel bir şekilde karıştırıyorum. Daha sonra üzerine iki yüz elli milim yani bir su bardağı sütümü ilave ediyorum. Dediğim gibi bardağım iki yüz elli milim arkadaşlar. Aynı şekilde karıştırıyorum ve ocağımın altını açıyorum. Orta ateşte sürekli karıştırarak kaynayıp koyulaşana kadar pişiriyorum. Çikolata sosum kaynayıp koyulaştıktan sonra içerisine bir tatlı kaşığı sürme çikolata ve bir çay kaşığı tereyağı veya margarinimizi ilave ediyoruz. Aynı şekilde karıştırıyoruz ve çikolata sosumuzu ocağımızdan alıyoruz. Çikolata sosumu bir kenara koydum ve tatlımı buzdolabından çıkardım. Üzerindeki streç filmimi bu şekilde açıyorum. Daha sonra servis tabağımı tatlımın üzerine kapatarak ters çeviriyorum. Tenceremi çıkartıyorum. Gördüğünüz gibi çok kolay bir şekilde çıkıyor arkadaşlar. Tatlımın etrafından streç filmimi de tamamen çıkardıktan sonra üzerine çikolata sosumu dökmeye geçeceğim. Hazırlamış olduğum çikolata sosum bir kenarda bir miktar ılıdı. Daha sonra bu şekilde üzerine döküyorum. Tatlımı kalıptan çıkarana kadar beklettim arkadaşlar çikolata sosumu, daha fazla bekletmedim. Daha sonra bu şekilde tatlımın üzerine döktüm ve spatula ile kenarlarından bir miktar akmasını sağladım. Sizler isterseniz tatlınızda hazır çikolata sosu da kullanabilirsiniz. Yarım paket hazır çikolata sosu bu tarif için tam yeterli olacaktır. Son olarak üzerini süsleme işlemine geçiyorum. Üzerini süslemek için iri kırılmış fındık parçaları kullandım. Fındığımdan bu şekilde kenarlarına döküyorum. Üzerini süsleme aşamaları tamamen sizlere kalmış. Farklı şekilde istediğiniz malzemelerde kullanabilirsiniz. Dediğim gibi tamamen sizlerin tercihi. Bu şekilde ilk etapta kenarlarına, daha sonra bir miktar ortasına fındık içimden serptim ve süsledim. Görüntüsü de bu şekilde gayet güzel oldu. Bu aşamadan sonra tatlımızı servis etmek için hazır. Tatlımızı dilimleyerek servis edebiliriz.
Tatlımı dilimlerken ne kadar yumuşak olduğunu görüyorsunuz arkadaşlar. Gerçekten bir o kadar da lezzetliydi. Tatlımı bu şekilde dilimliyorum. Her dilimlediğimde bıçağımı peçeteyle siliyorum. Bu şekilde dilimlediğimde toplamda sekiz kişilik tatlı elde ettim. Sizler bu miktarı azaltarak veya artırarak istediğiniz kişi sayısında tatlı elde edebilirsiniz. Şimdi tatlımdan bir dilim çıkartarak sizlere iç görüntüsünü de göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi tatlımın iç görüntüsü de bu şekilde. Daha önce denemediyseniz bu tarifimi denemenizi kesinlikle tavsiye ederim arkadaşlar. Sizlere tadım testi yaparak kıvamını da göstermek istiyorum. Gerçekten yumuşacık harika bir tatlı oldu. Bisküviler içerisinde kesinlikle yumuşamaz diye düşünmeyin. Gördüğünüz gibi bisküvilerimiz de çok güzel bir şekilde yumuşuyor ve harika oluyor. Hem çok hafif hem denediğinizde asla pişman olmayacağınız çok kolay bir tatlı tarifi. Tam tutan bir tariftir. Gönül rahatlığıyla deneyebilirsiniz. Şimdiden yapıp deneyecek olan herkese afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı ve yeni videolarımdan ilk siz haberdar olmak için zil sesinizi açmayı unutmayın. Instagram sayfamdan beni takip ederek ve tariflerimi beğeniyorsanız beğenip yorum yaparak da beni destekleyebilirsiniz. Instagram sayfamda da tariflerimi aktif olarak paylaşıyorum. Beni oradan da takip ederek destekleyebilirsiniz.